Orta Asya'dan dört nala gelen atalarımız 1071'de Malazgirt zaferiyle Anadolu'nun kapılarını açtılar ve Anadolu'yu Türklere yurt yaptılar. Mutlu ve huzurlu bir yurt. Ancak Anadolu kısa süre sonra büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kaldı. Moğollar. Cengiz Han'ın Moğol İmparatoru olmasıyla Asya'da büyük Moğol istilası başladı. Karşılarında kimseler duramıyordu. Nice devletler, nice uluslar Moğol kılıcı önünde yok olup gittiler. Cengiz Han öldüğünde imparatorluk dört oğlu arasında dört büyük hanlığa bölündü. Bu hanlıklardan Altın Orda kuzeyden, İlhanlılarsa doğudan Anadolu kapılarına dayanmıştır. Kıyamet yaklaşmaktadır ve herkes için kendi başının çaresine bakma zamanıdır. Karaoğlan 11 Ocak'ta sinemalarda.